Herkese merhabalar. Yeni bir Kazı Kazan videosunda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün aldığımız kartlar 50'ye katla. Kasa, Milyonerler Kulübü her yönde. Totalde 300, 400, 500, 600, 700, bir dakika, 300, 400, 500, 600, 700, 800 TL harcadık. Bakalım bunun dönüşü bize nasıl olacak? Hep beraber göreceğiz. Yayına başlamadan önce kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Hepinize keyifli seyirler. İlk kartımız 50'ye katlayla başlayalım. Bakalım şanslı numaralar neler? 27, 16, 38, 28, 47, 40, 31, 17, 30, 18, 8, 42, 4, 3, 15, 14 ve 7. Bonuslara bakalım. İlk kartın bonus oyunları boş. İkinci kartı deneyelim. <laughs> 12, 40, 30, 14, 47'yi arayacağız. 48, 37, 19, 3, 29, 1, 9, 16, 7, 35, 23 ve 31. Üçlü bonuslarda para sembolü maalesef yok. 50'ye katla 2 adet boş sevgili dostlar. Kasa kartıyla devam edelim. 24, 38, 17, 9, 6, 30, 29, 33, 31, 22. Bonusta da yüzük var. Kartımız boş. İkinci kartı deneyelim. Bu sefer 9, 35 ve 16'yı arayacağız. 22, 21, 30, 36, 16 var, 32, 9 da var. Bonus boş. 100 TL 9'da, 100 de 16'da. 2 adet aldığımız kart kendini kurtardı.
Her yöndeyle devam edelim. Bakalım nelerimiz var. Zar, pasta, ev. Evin altında cüzdan, ev, pasta. Son sırada ev çıktı arkadaşlar. Şöyle açalım. Yukarıdan aşağı kaybettik. Yan yana kaybettik. Burada çaprazda kaybettik ama burada bir ödülümüz var. Bakalım. 150 TL, 150 de buradan 300 TL bir ödülümüz var arkadaşlar. İkinci kartımızı deneyelim. İki araba, bir zar. Yonca, yıldız, araba. İkinci sırada. Son sırada yoncamız var, nar var ve nar tekrar. Yukarıdan aşağı burada kaybettik, burada kaybettik, burada da yan yanaları kaybettik, çaprazları da kaybettik sevgili dostlar. İki adet aldığımız her yöndenin biri dolu, biri boş. Milyonerle devam edelim. 46, 26, 39, 19, 23, 12 arayacağız. 45, 35, 20, 31, 6, 18, 16, 17, 8, 38, 11, 34, 2, 30, 3, 7, 28, 40, 44, 15. İlk kartımız boş ve gecenin son kartı. <coughs> 2, 47, 11, 26, 15 ve 37'yi arayacağız. 8, 39, 33, 5, 1, 41, 12, 20, 21, 42, 4, 30, 9, 19, 44, 22, 6, 24, 45 <clears throat> ve 18. Kartımızda da bir ödül yok. 2 adet aldığımız milyonerde. Sevgili dostlar, 300 TL bu kartta var. Gördüğünüz üzere 200 de bu kartımızda var. 500 kazandık. Eksi 300. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay. Selamlar, sevgiler.